Saygıdeğer veliler, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları, Milli Eğitim Bakanlığı olarak eğitim seferberliğimize hazır olduğumuzu beyan etmek üzere huzurlarınıza gelmiş bulunuyoruz. Eğitimde hiçbir şekilde akamete uğramayacak bir programımız var. dört ana yirmi dört ara planımız var. Yani her halükarda, her hal ve şartta biz eğitimimizi yaparız. Bakın en ana, en majör, en kuvvetli eğitim planımız ise şu. Dünyada örneği yok. Bir yazılım gerçekleştirdik ve biz bu yazılımla, bakın zaten şu anda da kravatımda eğitim başarımızın grafiğini de görüyorsunuz. Bakın göstereyim, bunu bilerek koydum buraya. Bu bizim grafik. Bakın grafikim benim bu. Burada başarıyla bakın hop hop nasıl bakın yukarıya doğru hop. Gördünüz mü? Eğitim başı ya. Şimdi efendim bu sanal eğitim şöyle. Burada bir yazılım gerçekleştirdik. Sanal eğitimde çocuk evden çıkmadan eğitimini alıyor ama nasıl? Diğerleri gibi değil. Bir sanal gezintiyle sanki evden çıkıyormuş gibi, yolda karşıdan karşıya geçiyormuş gibi, burada detay bakın, dikkatinizi çekerim. Trafik kazası olmuyor, niye? Geçiyormuş gibi. Okula giriyormuş gibi, sıraya oturuyormuş gibi, öğretmen geldiğinde ayağa kalkıyormuş gibi, öğretmen ders anlatıyormuş gibi, öğrenci dinliyormuş gibi, öğretmen sınav yapıyormuş gibi, öğrenci cevap veriyormuş gibi, hadi bir de araya köftelik yapayım kopya <laughs> çekiyormuş gibi, öğretmen not veriyormuş gibi ve biz de onlara diplomayı hazır ediyormuş gibi. Eğitimin genel çerçevesi bu. Burada mışlı bir eğitim var. Biz buna mıştık eğitim diyoruz. Çünkü biz eğitimin içine mıştık, yani bu mıştığı yerleştirdik. Çok güzel oldu. Sıkıntı yok. Özel okullara gelince, özel okullar adından da anlaşılacağı için özel taksimetre açık acı. Para işliyor. O yüzden onları açmak zorundayız. Orada reel eğitim illaki bir şekilde başlayacak. Onu grafikte gösterdim. Grafikimiz burada. Özel okulların durumunda bakın görüyorsunuz fiyatları. E, Milli Eğitim okullarına gelince ahvali ve şeraiti vallahi o grafikimde değil yani onu söyleyeyim ben. Grafikimde değil. Yazmamışız buraya.